Selamlar YouTube. Yepyeni bir oyunla karşınızdayız. Karşınızdayız diyorum çünkü Siraç'la beraber korkunç bir bebekten kaçmaya çalışacağız. Korkunç mu, sevimli mi siz karar verin. Şimdi biz elimizden geldiğince o bebekten, eli sopalı bebekten, psikopat bebekten kaçmaya çalışacağız. Haydi bakalım Siraç, yavaştan yavaştan başlayalım. Siraç bu oyunu önceden bitirdi. Ben hiç oynamadım ama Siraç'ın tavsiyesiyle girdik. Bakalım geçebileceğiz mi? Şimdi bu Siraç bastırıyorsun gidiyorsun da. Aa, bir dakika.
Oyunu bitireceğim.
Siraç yardırıp gitme bak, beni bekle lütfen. Run yazıyor.
Run.
Run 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 run. Şşş, Siraç nereye gittin?
Biraz fazla hızlı gittim.
Oğlum bekle ama bak. Ama bir de bu şeyin, oyunun bence sıkıntısı. Aa, kırdım. Oyunun sıkıntısı kamera açısı. Ben bu kamera açısı hiç hoşuma gitmedi. Ya ben de böyle ya Siraç'ta da böyle. Sizde böyle mi bilmiyorum.
Bende de böyle. Ben bu oyunu böyle bitirdim.
Aa, kafana düştü Siraç. <laughs> Nereye gidiyoruz?
FBI open up.
Şimdi. Uuu, Siraç. Uçaklar uçaklar var. Ah! Bu şey vardı önceden. Wipe up mı? Wipe up mı? Wipe it mı ne vardı? Onda böyle yumruklar vardı. Çok güzeldi. Çok eski bir dizi. Aynı Survivor'a benziyordu. Ona benzediği...
Wow.
Bir dakika Siraç.
Uçağa atlayacağız.
Tamam. Survivor'a benziyordu. O da çok zevkliydi. Aha. Sen havada uçuyorsun Siraç şu an bende.
Ben de uçakta.
Zıplayamadım bile.
Baba böyle uçak.
Oo, atladım mı?
Bu çok hızlı geliyor uzak. Baba sen benden havada gel.
Gelse de bir şey olmaz. Bunların süresi var mı acaba Siraç?
Yok.
Hoppa! Tamam.
Baba.
Babam.
Sen böyle oyun zorluğunda ne seçtin? Yeniden doğum uzman mı?
Oğlum ben yeniden niye doğacağım? Ben bebek miyim ya? Uzman dedim. En prosu benim dedim. Varsa daha zoru. Aa! Aşağı düştüm.
Ben uzmanla bitirdim. Yeniden doğuda bitiriyorum.
Oğlum yeniden doğ dandik bence.
Yo, dandik değil. Her şey aynı şu ana kadar.
O zaman niye fark vardır illaki?
Bence bebekten kaçma bölümü var. Orada bebek yavaş geliyor.
Belki olabilir. Çok küçük farklar vardır belki ya. Ya en gıcık olduğum şey de bunlardan yürümek. Düşeceğim diye korkuyorum.
Oo, bitirdim.
Aa. Bir dakika. Hop. Hop. Aa! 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 Bitirdim.
Bak görüşürüz.
Nereye gidiyorsun?
Topla uzaya.
Kaç yıllık mesaimiz var. Bir ev ne der? Güle güle derler. Ben de geliyorum Siraç.
Baba aklıma bir şey geldi.
Oğlum biri uyuyor. Siraç kim uyuyor?
Bebe.
Bebem uyuyor. Aman kaldırmayalım arkadaşlar. Yoksa bizi haşat edebilir.
2 saniye sonra haşat edecek de. Ya işte ben burayı hiç sevmiyorum ya.
Allah be, düştüm ya. Buranlar var ya. Siraç'ın korktuğu yerler geliyor herhalde.
Baba arkaya
Aa, Siraç sığmıyor kafam.
bak, arkaya bak, benim gibi şöyle arkaya doğru baba çıkar mısın?
Heh, tamam.
Arkaya doğru gel, zıpla.
Nasıl arkaya doğru gelin?
Ya arkaya doğru bak.
Tamam.
Zıpla zıpla geç.
Aa, geçtim. Bu insanın boyu uzun olması da kötü.
Bir dakika dur be. Burada ne var?
Bas bakalım gidiyor mu da? Yok hiç.
Gitmiyor. Korkunç bir yüz var.
Aa, yüze <laughs> bak Siraç. Bu ne ya? Bunu buraya niye koymuşlar ya? Aa, tak.
Aha şimdi zurnanın Baba sesi açacağım biraz.
Aa, ben kaldım burada.
Bebek var. Bebeği uyandırmamamız gerek.
Ben
Beni takip et.
bodoslama yürüyorum Siraç.
Bodoslama yürü. Evet çok doğru dedin.
Aa, ay aa, ne orlarmış lan? Aha osurdu. Aa, geliyor lan Siraç. Kaç lan, kaç kaç Siraç geliyor. Kaç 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 kaç.
Direkt yardıracağım buradan.
Anam gözlerinde bir renk bir renk.
Aa çok korkuyorum ben buradan.
Niye? Oğlum bu koşmuyor ki ya. Baksana oğlum, çok sevimli. Kaşları da bir gözü bir ara, hoş bir ara oynuyor. Oğlum ne zaman kurtulacağız Siraç? Allah, sesi de yakında gelmeye başladı Siraç. Anam. Siraç benden bayağı uzak. Aa, gelmiyor ki artık. Gelmiyor gelmiyor Siraç. Senin geliyor mu?
Aa düştü enayi bebe. Bak enayi bebe düştü.
Hayır, benim gelmiyor ki. Ağlıyor. Kaç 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 Siraç. Sesini kıs Siraç.
Baba bir dakika sesi kasacağım.
Aşağı düştüm. Aa, ağzına düşüyorum Siraç Siraç Siraç, ağzına düştüm.
Allah rahmet eylesin.
Beni yedi ve geniriyor. Hazmedemedi bile. Ya ay ya. Bebeğin içindeyiz evet arkadaşlar. Neler yemiş neler. Bir tane kocaman yeşil ve ayıcık.
Bir tane Lego.
Bir tane değil, bir sürü Lego yemiş.
Birden fazla
Abi bunu nasıl yerken yedin de çıkarken biraz sıkıntı yaşarsın abi.
Baba ben anlatacağım. Sümüklerini yemiş.
Bunlar sümükler mi?
Evet.
Ay abi bunu görmeden çok zor oluyor ama ya.
Harbi. Ben değmiyorum ki.
Ben de değmedim. Son geçtim.
Arkaya gel. Geçti.
Lan neredeydim lan?
Hiçbir yere değmedim. Değmedim.
Hah geçtim. Oh. Oh. Mis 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 mis.
Baba burada ölürsen çok Kötü.
Ya bura kolay gibi. Aynı Wipe Up lan bu, Wipe Up, Wipe Up. Survivor'ın
Okuyorum. Yeşil belgesi yuvarlamaya dikkat et.
neyi yuvarlama anam.
Bezelye.
Ne bezelyesi ya? Bezelye yuvarlamaya dikkat et.
Hop.
Anladım. Bezelye de bezelyeymiş ha.
Yok bu bezelye değil.
Oğlum bana bir şey oldu. Ha.
Dede aynen yedik.
Dur. Ha şu arada çukurlar var, oralara gireceğiz.
Tekte geçeceğiz.
Gelir mi?
Değil mi?
Ha geliyor. Kaç kaç kaç. Ha bu çocuk kim? Kaç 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 kaç. Sona varamıyor. Varamayız ya. Bir kere daha girelim değil mi Sıraç?
Evet.
Geliyor geliyor.
Hop.
Oğlum bu nasıl ezildi lan?
Şuraya.
Çocuk nasıl ezildi? Yanıma gel.
Şurası daha yakın. Burası daha yakın. <gasps> Oh, çok korktum.
Burada bir engel yok herhalde.
Yok ya.
Abi işte hoplamalı zıplamalı yukarı yerler. Ben şimdi yarı yolda düşeceğim ya. Hiç sevmiyorum bak. Allah. Allah.
Baba dipten git yaparsın.
Heyecanlandım bak. Buraya kadar geldim. Yükseklik korkum var benim. Az daha yukarıya çıkarsak düşebilirim. Ay. Ay. Düşüyorum. Tamam.
Merak etme baba, şu an midesinde ferahız. Arkadan çıkacağız birazdan.
Bu nedir?
Ben de burayı tamam. Ha, ben biliyorum. Uzmanda burada dikenler var.
Allah Sıraç. Allah.
Evet uzman. Bak uzmanda burada dikenler var.
Allah öleceğim. Ay.
Bende yok.
Vallahi çekil lan düşeceğim. Allah Allah. Ha. Bak nerelere gidiyoruz. Ha.
Düğmeye bas.
Oğlum ben.
Ben gidiyorum.
Nereye?
Düğmeye bastım. Baba ne yap söyleyeyim mi? Buraya bırak. Sonra arkandan geri al. Hiç uğraşma oraya gitmekle.
Ha bir dakika, bir dakika, nasıl al da bırak?
Anladın mı? Yani al şimdi bırak. Geçtin ya şimdi al onu öyle, anladın mı?
Anam oğlum bu Lego mu oynuyoruz arkadaş ya? Ne biçim bir şeymiş bu ya? Bu böyle parkur şey oyunlarına da ilk defa gördüm bunu. Abi bu bayağı uzun Sıraç.
Baba ben hileyim bak havada uçuyorum.
Os sevdiğiminin. Sıraç. Bir dakika dur oğlum, ne oldu buna? Niye zıplamadı o sonda ya?
O sonunda çünkü bir tane daha yer vardı. Sen oraya gitmeyi unuttun.
Nasıl? Ben direkt öyle atladım ben.
Bak buraya çıktım, burayı unutma diye.
Bir dakika tamam, geliyorum oraya.
Daling, daling, daling.
Hani oğlum nerede o? Al oğlum. Köprü yaptım artık. Geç hadi çekil.
He?
Çekil Siraç.
Anladım. Sadece uzmanlarda orası yok. Yeni de o da var.
Ya bak burada demek ki iki kere getireceksin. Aşağı mı atlayacağım?
Hayır.
Ana! Ne?
Ha evet. Oradan o kırmızı çizgiden geç. Flash olmuyorsun.
Aa, roketledim. Allah! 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 Allah!
Orada niye bebek var?
Oğlum ben böyle yerlere kasılıyorum ha. Vallahi kasılıyorum ha. Geçemiyorum vallahi. Sinirleniyorum arkadaşlar ben. Bak bak ya. Gerizekalı bu kadar hoplanır mı? Az yavaş git lan. Püf. Tamam. Yavaş yavaş yavaş.
Ne yapacağız şimdi?
Yavaş yavaş.
Silah.
Ha. Oğlum sürekli koşturmuyormuş bu lan.
Cambarı. Bir dakika. Cambarı bebek.
Ben sürekli koşturuyor sanıyorum ben bunu.
Savaş demek.
Siraç. Var ya ben hep bunu... Oh. Vallahi gıçı bayağı iyi deler batacağı arkadaşlar.
Sen yürü git.
Hoppa.
Sen niye geliyorsun?
Hoppa.
Sen niye beklesin?
Hoppa.
Sen böyle.
Hop.
Sen şöyle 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 şöyle.
Hoppa. Hop. Siraç sen neredesin?
Ben şu an boss'la savaşıyorum.
Boss'la mı savaşıyorsun? Boss'la mı var bu işin içine? Ah geldi.
Boss'la süper bebek.
Hani? Ha, şu ortadaki yeşil silahı mı alacağım?
Evet. Sonra bebekler.
Hani bebek. Nerede bebek? Gel bebek.
Yanında küçük bebek.
Hani aha. Tamam kolaymış. Ha, oğlum.
Baba ateş ediyorum, yardım ediyorum.
O hoş. Oğlum her yerden gelmeye başladılar. Oğlum.
Ben seni
Vur. Vurdum. Geride var mı? Oo sen bayağı yanaşmışsın.
Niye beni?
Sıra şu an seni hiç duymuyorum. Al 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 al. Oğlum Siraç tam şeyi vuracağım. Sana geliyor ha. Hop. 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 Aa biri zıplıyor. Kaç tane kaldı ya? Anam dibimdeymiş lan, şerefe bak.
Bir son baba.
Ha bitirdim. Ben bitirdim Siraç.
Buraya değil, bu kadar değil. Buraya gel. Hu hu hu.
Hala hızlı koşuyor sanki. Oha.
Sen niye o kadar hızlısın? Ben hızlı değilim. Baba beni bekle dur. Ben o kadar hızlı değilim. Sen daha hızlısın.
Niye öyle benimki hızlı?
Hiç bilmiyorum.
Senin elinde silah yok mu?
Var.
Ay sen herhalde uzman olmadığından, az dandik olduğundan.
Dur dur, beni bekle.
Bekliyorum oğlum. Oho sen de gelesiye ben soda mı içeyim bari? Yaşlı teyzeler gibi geliyorsun Siraç. Sallana sallana. El sallıyorum.
Kafana vururum.
Vallahi sana vurdum.
Beni bekle <laughs> arabada.
Tamam mı?
Arabaya bekle.
Oğlum bu nasıl araba lan?
Kafa arabası.
Aa, bebek arabası. Hadi sür bakalım.
Tattiri de. Hadi de.
Hadi.
Hadi.
Oğlum ben kaldım lan.
<laughs> Tattiri de. Ay, yaşlı dedeler gibi.
Aa,
Yaşlı dayılar gibi geliyor baba.
ha, kendi sürüyormuş lan.
Ha. Araba niye
Siraç tekerlerini atayım da patlasın.
Ben de senin tekerlerini atayım da patlasın.
O ileride oynayan kim?
Senin her kırmızı sarı heykelin.
Ha, benim heykelim. Herkeste de kendi heykelleri gözüküyor. Evet arkadaşlar, bu abisi de bitirmiş bulunmaktayız. Şimdi sizin önerebileceğiniz güzel böyle obisler veya sizinle oynayabileceğimiz oyunlar varsa lütfen yorumlarda yazın. Discord'a gelin, beni bulun, sizle de oynayabiliriz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Allah'a emanet. Like atmayı unutmayın. Bay bay.